Beni özlediniz mi?
Böyle buyurdu Babuş.
Başlıyor.
Başlıyor. Evet babuşlar. Lan gene Ender diyesim geldi ya. Bu benim ne kadar aklıma kalmış. 2 hafta önce de konuştuğumuzda böyle demiştim. Şimdi Allah Allah.
Ama bana lafımı yediriyorsunuz. Az önce dedim ki bir daha podcast çekmeyeceğim sizle. Ender demeseydiniz bari.
Hayır ya ama sana ben sebebini anlattım. Bu ismi neden bu kadar sevdiğim sebebini anlattım.
Anlattı.
İkna olunacak gibi değil miydi?
Maaşa zam almamak için <laughs> burada tek söylemiyor tekrar.
<laughs> Evet arkadaşlar. Erdem Babuş'tayız gene. Bu sefer biraz havamız değişsin dedik ve neredeyiz Erdem Babuş?
Bugün Aydın'ın Nazilli ilçesindeyiz.
Aydın stüdyolarından hepinize merhabalar. Buraya bir stand-up show için gelmiştim. Fakat kimse gelmeyince gösteriye biz de dedik ki neden podcast kaydetmeyelim.
Bu sefer dedi gel bana yoldaş ol dedi. Yakıt vesaire hepsi onda. Araba da onda. Ben hiçbir şeye karışmadım bu sefer.
Yemek hariç.
Yemek yine bana kaldı.
<laughs>
Ona da yapacak bir şey yok.
Kesene bereket. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Güzel. Yemek ısmarlamak çok güzel, çok kutsal bir şeydir. O halde bugün de bir takım konulardan konuşalım gene. Hazır gelmişken Aydın'a, bu güzel havaya 35 derecede
Havası çok nemli ama değişik bir şekilde. Yaylaya çıkmak lazım.
yayla lazım, yayla lazım ama buralar nemli olur genelde. O halde çok kısa bir aradan sonra konumuzla tekrar burada izleyelim mi?
Diyelim.
Konumuz hakkında ipucu verelim öncesinde, gerek var mı ipucu vermeye?
Bilmem. Yok, bence gerek yok.
O halde merakla bekleyin.
Spontane.
Gerçi 1,5 dakika oldu başlayalım hemen ama <laughs> merakla bekleyin. Birazdan konumuzla buradayız. Evet Erdem Babuş. Sana şunu sormak istiyorum. En son
Can kulağıyla dinliyorum. <laughs>
ne zaman bir dişçiye gittin?
En son ben ne zaman? Geçen hafta cumartesi.
Aa öyle mi?
Evet. O dereceye yakın.
Oha. Çok yakınmış.
Bir de bak <laughs> şöyle bir anı. Ben gittim şimdi adamların yanına. Ön görüşme, randevu mandevu, carçurt. Ondan sonra ben alttaki 3 dişim için dolgu istedim. Cumartesi günü dolgu yaptırmaya gittim. Adam benim üstteki iki dişime <laughs> üstteki iki dişime dolgu yaptı.
Alttaki üç diş sıkıntı yok muymuş?
Sıkıntı yok dedi. Onlar dedi normal çürükler dedi. Hani şu an herhangi bir operasyon gerektirecek çürükler değil dedi. Boşu boşuna oymaya gerek yok dedi. İyi dedim ben de. Üst tarafta dedi daha derinler var dedi. Aslında dedi buna kanal da yapabiliriz dedi. Şimdi biz röntgende görememişiz dedi ama şimdi realde bakınca dedi aslında bunlara kanal da gerekebilirmiş ama dedi, ben sağlam bir dolgu yaptım dedi.
O derece.
Benim dolgum bu zamana kadar düşmedi dedi. Belki bütün dişilerin yalanı budur. <laughs>
Yo sanmıyorum ya.
Ondan sonra şu an iyiyim, memnunum. Gayet de beni dinleyen Diş hekimim var.
Dinleyen derken?
Söylediklerim haricinde bir şey yapmamaya çalışıyor. Sadece bunu görüştüğüm kişiyle dişimi yapan kişi ayrı olduğu için ondan bir iletişimsizlik oldu herhalde.
Ya bak diş konusunda benim şöyle bir sıkıntım oldu. Ben de işte tam tatile gideceğim geçtiğimiz haftalarda dişim ağrıdı bir hafta öncesinden. İki farklı dişçiye gittim. İkisi de baktılar dedi ki dişin sağlıklı, bir sıkıntı yok. Bunu işlem yapmayalım diye tatilimi rezil etti zaten. Oraya geçeceğim de. Ya bu dişçi olayı benim için hep bir travma. Bir de dişçiye güvenme olayı daha bir travma abi. Dişçiye güvenmen lazım. Bazen öyle bir işlem çıkartıyorlar ki sanki dersin dişçi sıkışmış, borca falan girmiş. Hani onu ödemesi lazım. Acısını senin ağzından çıkartmaya çalışıyor gibi hissediyorsun istemsizce. Yani belki de gerçekten işlem gerekiyor. Biliyorsun bilmiyorsun ayrı mevzu ama bir de yaptığı işlem dediğin gibi işte mesela dolgusundan memnun kalman lazım. Kanalından memnun kalman lazım. Veya implant çubuğu yaptıracaksan zaten bambaşka kaplama şunlar bunlar. Bir sürü iş. Ben de tabii dişçiye gideceğim. Birkaç dişçi araştırıyorum. Yorumlara falan bakıyorum. Bir tanesinde bir yorum gördüm abi bak. O çok güzeldi. Ben esas bundan bahsetmek istiyorum. Şikayet var ama ne yazmışlar bu diş şeyle ilgili. Diyor ki buraya gittik işte kocamın dişleri yapılacaktı. Kocamın dişlerini yaptırdık. Sonra dişler kocaman oldu. Tekrar gittik. Büyük diye şikayette bulunduk. Bizi normal olduğunu söyleyip geri çevirdiler. Şu an kocamın at gibi dişleri var. Güldüğü zaman evde <laughs> at gibi dişlerini sırtıyor.
<laughs>
Ama düşünsene evde gülüyorsun karın diyor ki al şu küp şekeri ye.
Küp şeker, havuç, al şunu.
<laughs> Havuçla kocamı artık evde havuçla beslemek zorundayım falan. <laughs> Oğlum ya böyle bir gömme şekli yok yalnız ya. Ulan kadın kocasının dişlerinden kadın yazmıştı şikayeti zaten düşün.
Ama diş gerçekten çok önemli.
<laughs>
Görünüş açısından da.
Çok önemli.
Şey böyle işte soğuk sıcak dengesi, diş kamaşması vesaire.
Ya çok feci ya. Bir de abi ağrıdığı zaman bir şey söyleyeyim mi yani kafayı çektiresin geliyor. Ben dişiden korkan bir insanım. Dişim ağrıdığı zaman böyle ama hani bırak artık dişi yapacak işlemi. Kafamı çeksinler diye insanın şey yapası geliyor ya.
Önceden iyiydi ama şu an artık 5-6 haneye doğru gidiyor diş fiyatları.
Ya fiyat abi bir şey söyleyeyim işte o acıyı yaşayınca fiyat niyetim. Abi tabii de bu dişinin şey muhabbeti var ama devlet mi özel mi? Mesela şimdi yani Allah herkese imkan versin de özele gitsin yani abi. Devlette bak şöyle bir durum var.
Aa.
Ben de bulantı hassasiyeti falan oluyor böyle diş çektiğinde, tamam mı? O yüzden işte genelde iki kişi oluyorlar. Birisi o su çeken bir zımbırtı var. Onu koymuyor. Onu fıt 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 çekiyor kenardan. Öbürü işlem yapıyor işte. Bulandı mı elini kaldır hemen duralım şöyle böyle acayip şey. Birinde de bir tane basit dolgu gösterdiler. O basit dolguları yaptırmak için dedim ki hani bu defa da devlete gideyim dedim. Randevu falan da bulmuştum çünkü. Hani açıkçası biraz paradan yana sıkıntı yaşamamak için. Çünkü o dönem bayağı bir ben artık ne kadar gidiysem dükkanı falan büyüttüler. Küçük bir diş kliniği hastaneye çevirdiler o.
<laughs>
Ondan sonra Gittim. Abi bir kere bir girdim içeri, bir tane kadın var ama yani herhalde dünyanın en mutsuz dişçisiydi. Veyahut da belki de o günkü ruh haliydi, bilmiyorum artık.
Niye geldin?
Aşırı mutsuz. Abi böyle o oturduğun yattığın cihazlı koltuk var ya.
Evet.
Aşırı eski. Her tarafı pis mis falan böyle. O su mu şeyleri normalde ben korktuğum için de özellikle özele gitmem sürekli. Yani öyle enteresan korku filminden bir kes gibi bir şey. Ben işte Allah'tan bulantı hapı içmiştim. 2 tane içmiştim ne olur ne olmaz diye ama biraz hassasiyetinden falan bahsettim. Ya dedi tamam önemli değil de çok rahatsız olsan çıkar gidersin zaten böyle. Hani şey <laughs> yani hiç umursamazlık şeyinde.
Takma geçer gibisin.
Sonra işlem yapılacak işte o diğer dişçinin dedi, özel dişçinin dedi küçük çürükleri zaten bak dedi ki ya bunlar önemli değil dedi. Bunlara bir şey yapmaya gerek yok, şu büyüyü halledelim dedi. Dolgu yapalım gönderelim. Kanal manal yok, onu biz burada yapmıyoruz. Onun için başka hastane falan. Tamam tamam sıkıntı yok. Abi neyse başladık. Ben şimdi bu ağzıma su sokma cihazı sokacak ve midem bulanacak, nasıl olacak, kim tutacak falan diye düşünüyorum ya. Çalışmıyor. Ağızdan su çekme cihazı çalışmıyor.
Ne yapıyor? Bütün suyu yuttunuz mu?
Bir şeyler yapıyor. Bak bana bir şeyler yapıyor. Diyor ki tükür.
<laughs>
Ağzıma tükürterek kuruttu anasını satayım.
Mükemmel olay.
<laughs> Ondan sonra iş bitti. Çalkalayacak su da yoktu yanlış bilmiyorsam ortamda. O su şeyle çalışmıyordu yani.
Oğlum oradan yarım litresi getir.
Oo çok feciydi ya. Yani
Ben bakamıyorum mesela. O dişime bir operasyon yapıyorlar. Ben o iğneyi miğneyi görünce benim elim ayağım birbirine giriyor.
ben zaten normal yine görünce göremem. Ben de gözümü kapatıyorum. Kendimi teslim ediyorum. Hiç sıkıntı yok o konuda ama yani değil mi şeyde işte o devletteki o deneyimde yani muhtemelen hepsi böyle değildir ama benim yaşadığım o deneyimde zaten gözünü kapatma şansın yok. Çünkü bir şekilde olayın içindesin. Beraber yapıyorsun işi yani.
<laughs>
Sen şunu tut. Dolguyu koyacağım. Tut, tut, tamam. İğneyi yapalım. Yani gerçi Allah'tan bu sert değil yani. Bunun daha sertine abim denk geliyor. Diş temizliği muhabbetinde kanıyor manıyor, canı acıyor, tamam mı? Normalde hani uyuşturucu falan yapıyorlar yani.
Evet.
Onu da yapmıyor sonra. Abi bir ıh pıh edince ne oluyor diyor. Abi diyor ki acıyor. Ya acıyorsa çek git o zaman, seninle uğraşacağım ben. Vallahi tam olarak böyle ha.
<laughs> Sanki ben
Kovuyor. Abim de iyi diyor. <laughs> Kalkıp bir de ne yapacaksın yani? <laughs> Arkadaş ya dişçi bu.
esnaflık yapmış adamlar.
Bir de esnaflık işte şey devlet hastanesi olunca.
Ha. <laughs>
Öbür türlü o manyak mısın sen ya adam?
Adamın nazıyla oynaman gerekiyor. Onlar senin nazınla oynamıyor.
Ya çok harika şey yapıyorlar. Acayip ilgileniyorlar yani gerçekten o konuda. Evet ama tabii güzel bir bölüm oldu bu.
Güzel mi bölüm oldu?
O zaman bundan sonra ufak bir veda ile hemen bitiririz. Bunu çok da uzatmaya gerek yok bence.
Olabilir.
Arkadaşlar böyle buyurdu Babuş'ta.
Kalın.
Yok, Erdem Babuş'la beraber kayıtlarımız devam ediyor. Şimdi kalın.
Ha, oldu kalsın.
Kalın. Vallahi güzel bölüm oldu ya.
Beğendim ben de. Ya kötü bölümümüz yok bizim. Normal sohbet havasına geçtiği için.
Sohbet havası güzel güzel. Ya bir de dediğim gibi mesela bu podcast'in illa da bir komik olma çabası vesairesi bir şey olmamalı bence de zaten. Ya komik dediğin hayatın kendisi komik işte abi. Yani o devlet hastanesi şeyleri falan Ali Congo'nun var. Şehir Eliti izledim mi bilmiyorum. Onun bir gösterisinin bir parçasında var böyle. O da aynı şeyi böyle doktor, normal doktorun şeyini versiyonunu anlatmış.
Gel, git, gir, ver falan diye kendini anlamaya çalışacaksın diye.
Hmm.
İzah olmayan şey mizahı olur durumu işte genelde ya.
Yapacak bir şey yok. Mizah üzerinden ilerliyor her şey.
Evet.
Türkiye piyasasında.
Güzel bir bölüm oldu. Teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Vallahi Aydın'a da geldin.
Ben teşekkür ederim.
Stand up diye de geldik öyle baka baka geri dönüyoruz gibi de bir durum var ama az.
Yo, güzel oldu ya, ben beğendim. Yani her ne kadar seni dinlemeye gelen olmasa da bugünün kârı da podcast oldu.
Güzel güzel şehir burası zaten ya. Bu bölge güzel. Olmadı. Hayır. Mekan da bizi niye içeri almadı onu da anlamadım. Podcast'ten bir iki bölüm mü dinlediler, ne yaptılar? Daha önce bir yapmış olduğumuz bir şey de yok ki desem kendi yaptığımız olaylardan, etkinlikten falan bakıp da şey yaptılar. İlk defa yapacaktık. Demek ki Aydın henüz bize hazır değil belki de.
Olmadı. Belki de.
Yeterince babuş değil. Halbuki sarımsaklı öyle miydi? Kokoreççimiz bile var orada. Babuş kokoreç.
<laughs>
İyi Erdem, görüşürüz o zaman. Gerçi beraber gideceğiz ya şimdi gene.
Dikkat edin kendinize.
Senin bir işin gücün var mı burada? Bir yere uğrayacak mı?
Uğramam gereken yerler vardı aslında da neyse, onlar artık başka zaman.
Tamam şimdi dönelim, sen başka zaman gene geliriz. Belki bizi Aydın kabul ederse o zaman daha çok kalırız burada.
Aydın bizi kabul eder mi bilmiyorum da beni kabul edecek insanlar var.
Hadi bakalım. Demet akalım.
Hadi görüşürüz. Dikkat et kendine.
Sen de dikkat et. Beraber gideceğiz. Nereye dikkat et? <laughs> Ben getirdim, ben götürürüm.
Belli olmaz, belki ben burada kalırım.
Ha.
Hadi görüşürüz.
Böyle buyurdu babuş. Bitti. Güle güle.
Bay bay.
Yalnız çıkarken kapıyı çalmak gibi oldu. <laughs> Bunu da yaptım.
Hmm.
Bunu da yaşadım. Başka zaman anlatayım bunu.
<laughs> Sizin şey de yapmıştı onu. Aşağıda vardı ya, sizin formenizin adı neydi?
Ha, aynen öyle. Onur abi, Onur abi.
Fikret yok. Ha, Onur abi.
Onur abi değil mi?
Dışarı çıkarken kapıyı kilitledi.
Bende de o aynı, ben de şey müdür odasındaydım, böyle bir şey vardı, çok yoğun çalışıyorduk, sonra bir şey getirdi, çıkarken tık tık tık. Ama bizimkinde o an şu. O abi bir şey söyleyeyim mi? Benimle haftalarca dalga geçti ya. Yemekhanede falan beni görüyor tam. Yanında bir lan diyor, bu geçen benim odadan çıkarken kapıyı çaldı.
İnsanların içinde şey kendini mal gibi hissettiğini anlar.
Bayağı mal gibi hissetmiştim ya.
Kayıt devam ediyor mu ki?
Ediyor.
<laughs> Dedim bunu ayrı bir bölümde konuşuruz.
<laughs> Ayrı bölümde tekrar konuşuruz. Ne olacak? Daha detaylı şey yaparız.
Olur.
O halde görüşürüz sevgili dinleyenler.
Bay bay. Dikkat edin kendinize.
Buraya kadar dinlediğiniz beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.